O şefim merhaba, kolay gelsin.
Sonra
Ne yapıyorsun şu an bize yemek? Anlatır mısın?
sosisleri doğradım. Şu anda bir tane yumurtayı karıştıracağım.
Anlamadım.
Sosisleri doğradım. Yumurtayla karıştıracağım.
Hmm. Bu yemeğin ismi ne?
Kendim uydurdum. Sosisli yumurta.
Kendin uydurdun. Tamam. Kaç kişilik bu?
Yani ben iki kişilik yapacağım.
Tamam. Ne yaptın anlat bize. Çok merak ediyorum. Ne yaptığını anlatır mısın?
Buna yumurtaları kıracağım. Şimdi yumurtaları kıracağım.
Hı hı.
İçine dökeceğim. Ondan sonra da ondan sonra da e, yok, tavaya koyacağım, pişireceğim.
Tamam. Temiz misindir peki sen mutfakta? İyi misin?
Ama inşallah kabuk düşürmüş şimdi.
Bakalım kabuk var mı? Yok. Çok güzel.
Ocağı kim yakacak?
Ocağa ben sana yardımcı olurum.
Hı. Öyle yaksana.
Hı? Tamam.
Yağ dökmedik. Yağ bu muydu?
Hı? Evet. Anlat ama ne yaptığını anlat. Çok, çok merak ediyorum.
Yağ dökeceğim şimdi. Bunları kızartacağım.
Evet.
Sonra da e, yumurtayla sosisi karıştıracağım. Çok güzel bir şey olacak.
Çok meraklıyım. Yumurtayı ne zaman dökmen gerekiyor?
Hı? Bunlar bayağı kızardı mı?
Hmm. Olmaya başladı. Şaka maka.
Tuz unuttun galiba. Hı?
Hı hı.
Temiz olmaya dikkat et. Çok harika bir şey olacak gibi. Usta.
Hı hı.
Bu kaçıncı yapışın usta?
İkinci.
İkinci.
Hı hı.
Bu yemeği anneden babasız izinsiz yapabilir misin?
Yapmam.
Anne baba evde olmayınca yapar mısın?
Yapmam.
Neden?
Bitti.
Oldu mu?
Oldu.
Oo, ateş söndürelim, ateş söndürelim.
Hı hı.
Kapat. Kapat. Şöyle çevir, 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 çevir. Dur, böyle, böyle bir dakika, bir dakika. Bakayım. Oo, çok güzel. Eline eline sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Bir şey söylemek istiyor musun son bir kez?
Abone olmayı, kanalıma like atmayı unutmayın.
<laughs> Tamam bakalım.